Vel asri, asrı kasem ederim. Resulullah'ın tulu ettiği asır. Asr-ı saadet. Yahut Resulullah'ın tuluğundan ila yevmül haşri vel karar devam eden asır. İyi dinle, boş kafa dolaştırma. Resulullah'ın ruhaniyeti bizle beraberdir. Bunu görenler var. Resulullah ile konuşanlar var. Dinde sen ilerlersen, Allah sana nasip ederse bu zevklere irersin. Dikkat buyurulursa, Arapça içinde bilenler var. Esselamu aleyke eyyühen nebi'de aleyke kelimesi muhatap müfrettir ve müzekkerdir. Esselamu aleyke eyyühen nebi diyorsun. Baksana Resul-i Ekrem'in ruhaniyeti namazı senin karşındadır. Resulullah'a selam veriyorsun. Görenler var. İyyâke nâbüdü ve iyyâke nesta'in derken de öyle. Ya Rabbi sana ibadet ederiz. Senden bu ibadeti yapmak için yardım dileriz. Senin yardımın olmazsa biz senin huzuruna çıkamayız ya Rabbi. İbadeti yapamayız. Sen kendin mi geldin zannediyorsun buraya? Öteki de gelmiyor. O mu gelmiyor zannediyorsun? Efendim senin zannın o, benim zannım değil. Durgun suya sopayı soktuğun vakit sopa kırık görülür. Aslında sopa kırık değildir. Senin rüyetin bozuktur. Maneviyat bunun gibidir.